Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin Buds 3 Lite model Bluetooth kulaklığının incelemesini yapacağız. Haydi hemen videomuza geçelim. Bugün önümde görmüş olduğunuz bir adet Xiaomi Buds 3 Lite'ın Bluetooth kulaklığının incelemesini yapacağız. Evet, gerçekten çok satılan bir model. Fiyatı 300-370 lira arasında sürekli değişen bir fiyatı var. Ben de çok merak ettim. Bir Xiaomi telefon kullandığım için de bu ürünün incelemesini yapmak istedim. Kısa bir şekilde size hemen deneyimlerimi, bir aydır ben ürünü kullanıyorum. İçinden çıkanları vesaire göstereceğim. Evet, içinden çıkanlar sadece bu. Bu kadar. Bir de içinden kablosu falan çıkmıyor. Sadece içinde kullanma kılavuzu ve kulak pedleri çıkıyor. Kulak pedleri de en alt kısımda, hemen onu da size şöyle göstereyim. Bir tane de kulak pedleri çıkıyor. Kulaklığın şu köşe kısmındaki kulak pedlerini de değiştirebiliyorsunuz yedek olarak içine koyuyorlar. Başka içinde hiçbir ekstra bir şey yok. Kulaklık bu kadar. İçinden bir adet kablo çıkmıyor. Kablo çıkmaması avantaj mı değil mi bilemiyorum. Maliyeti kısmak için yaptıklarını düşünüyorum. İçinden bir adet kablo çıkmadı. Ürünün girişi Type-C giriş. Bu bakımdan güzel bir özellik Type-C olması. Zaten artık yeni kulaklıklarda hep Type-C girişini görüyoruz. Önde bir tane şöyle Redmi yazısı yazıyor. Kulaklıkta tasarımı böyle hafifliği güzel. Tasarımı gayet yumurta tasarım diyorlar buna. Elde rahat, cepte rahat duran bir tasarım var. Kulaklığı şöyle açıyoruz. Ben direkt hatta şu arkadaki siyah arka planı kaldırayım. Evet, kulaklığın tasarımı bu şekilde. Kapak sesi bu. Böyle sağlam bir yapısı var. Böyle direkt açtığınızda kulaklıklar karşımıza çıkıyor. Hemen şarj sürelerine değineyim kulaklığın. Kulaklığı tam şarjda yaklaşık 4 saat 30 dakika kadar kullanabiliyorsunuz. Bu son seste yaptığım denemede bu performansı aldım. AC özelliği çalışıyor telefonda. AC modülü çalışıyor. Bu da güzel bir özellik. Çok detaylara girmeyeceğim. Dediğim gibi Type-C bir girişi var. Kablo çıkmıyor. Kendi telefonunuzun kablosuyla şarj aletinize şarj ediyorsunuz. Yaklaşık 4,5 saatlik bir size batarya performans veriyor. Kablosuyla beraber de bu süreyi daha da uzatabiliyorsunuz. Mikrofon performansında daha önceden de Xiaomi bir kulaklık kullanmıştım. Xiaomi AirBuds, bunun ilk modelini kullanmıştım. Şu micro USB eski klasik AirBuds'ları. Onda da ses böyle tizdi. Bunda da o benzer performansın bir üst modeli, zaten genç versiyon olarak geçiyor bu. Direkt gençlerin, gerçekten de gençlere uygun bir kulaklık. Böyle bütçem yok, bu kulaklığı kullanayım diyenlere Bu ürün gerçekten biçilmiş biraz kaftan. Şimdi ürünün hemen ses performansı ve mikrofonuna değinip videoyu kısa bir şekilde bitireceğim. Mikrofon performansında ses ne güzel gidiyor ne kötü gidiyor. Kalabalık bir ortamda biraz robotik bir ses gidiyor. Bunu size şu an gösteremiyorum ama maalesef o şekilde gidiyor. Mikrofon performansında ne üzer ne mutlu eder. Ama mikrofon için alacaksanız bu kulaklık alınmaz. Ses performansına gelelim. Ben ses yüksekliğini beğendim. Gayet yüksek bir ses yüksekliği var. Bu konuda ortalamanın biraz üzerinde, sizi üzmeyecek bir ses yüksekliği var kulaklığın. Ama ses performansındaki detaylara indiğimizde biraz bana tizi yüksek veren bir kulaklık gibi geldi. Kulaklık olarak biraz tizi sanki böyle fazla veriyor. Yani daha çok tiz sesleri daha net duyduğunuz bir kulaklık. Bas performansı güzel, tatlı bir bas veriyor. Müzik dengesi konusunda biraz ben çok beğenmedim. Çünkü çok tiz ve bası duyuyoruz. Böyle orta tonlarda, midlerde biraz ses kayması oluyor. Ses kaymasından kastım biraz sesteki bütün enstrümanları duyamadığınız oluyor. Bu tabii benim kişisel görüşüm. Ha, fiyata göre düşündüğümüzde bu fiyat alınır mı? Alınabilir. Dediğim gibi günlük böyle otobüse biniyorum, kullanıyorum. Bluetooth kulaklığım olsun, markalı bir şey olsun. Xiaomi kulaklığı alınabilir. Tasarımı bu şekilde. Kulakta rahat durması güzel. Şu ucundaki pedi değiştirdiğinizde daha da rahat duruyor. Şu arkasındaki kısmı da çıkarabiliyorsunuz. Bu da tabii ki sizin rahatlığınıza bağlı. Tasarım olarak dediğim gibi dayanıklı bir yapısı var. Kulaklıkta duruşu bu şekilde. Ses performansında tekrar özet geçeyim. Ses yüksekliği ortalamanın bence üstünde. Yani ses yüksekliği konusunda bence sıkıntı yaşamazsınız. Yüksek bir sese çıkabiliyor. Biraz dediğim gibi tekrardan tiz konusunda çok daha başarılı. Tizi yüksek, bas dengeli ve tiz yüksek. Benim sevdiğim karakterist yapıya biraz sahip değil. Ben çünkü böyle bütün tonları orta duymayı daha çok seviyorum ama bu kulaklığı bas orta seviye, tiz daha net. Bu şekilde yani ortalama bir kulaklık olarak söyleyebilirim. Benim bir aylık bu kulaklıktaki sürecim bu şekilde. Ben dediğim gibi Xiaomi bir telefon kullanıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Xiaomi 9T kullanıyorum. Onunla beraber kullandım. Xiaomi de gayet güzel çalışıyor. Fonksiyonları da hemen değineyim. Sondaki şarkıya geçme, önceki şarkıya geçme. Bunlar var. Sağ kulaklığa bastığınızda sondaki şarkıya, sola bastığınızda önceki şarkıya geçiyor. Bu özellikler var. 3 saniye basılı tuttuğunuzda şarkı duruyor. Şarkı tekrar devam ediyor. Bu özellik de var. Bir tane de oyun modu var. Oyun modunu maalesef hiç denemedim oyun oynamadığım için. Ama ona da fonksiyonuna geçtiğinizde modu değişiyor. Oyun modu da olması bu fiyatta güzel bir kulaklık tercih edilir mi? Edilebilir. Diğer rakipleri de var bu fiyat bandında. Onları da tabii deneyip kullanmak lazım ama bu kulaklık da markalı, uygun bir fiyata bir kulaklık arıyorsanız bu kulaklığı tercih edebilirsiniz. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bir ay çok fazla kullanmadım ama bence başarılı bir kulaklık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.